Falcon. Would you like to buy Falcon for 1 million cash? Yani 1 milyon dolara bunu almak istiyor musun diyor. Ben tabii ki de bu. Tekrardan merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox'ta Mad City oynayacağız ve Mad City'de bakın gördüğünüz gibi param 1 milyon ve 1 milyonu jet alacağım arkadaşlar. Falcon jeti var, ondan alacağız. Hemen ilk önce şuradan bir çıkalım. Şu an bayağı heyecanlıyım. Umarım videoda da bir sıkıntı olmaz çünkü bunun için bayağı uğraşmıştım. Bu jeti alacağız. Sonra bir skin falan, sonra gezeceğiz işte. Herkese trolleyeceğiz. Ateş eden araç alabilirim ama şu an almak istemiyorum. Çünkü daha pahalı, ben 1 milyon anca biriktirdim. Şurada bakın Falcon. Abi çok güzel be. Şöyle bir poz vereyim. Evet arkadaşlar, Falcon'umla beraber. Şuradan buy Falcon. Would you like to buy Falcon for 1 million cash? Yani 1 milyon dolara bunu almak istiyor musun diyor. Ben tabii ki de buradan buy yaptım. Ve sadece 1300 liram kaldı. Abi çok iyi. Gitmiyor. Gideceğim mi? La oğlum gitmiyor, bozuk. La bu bozuk. Dur bir dakika, şunu kontrol edelim. Evet. Falcon. Ya abi ilerle. Oğlum bu ilerlemiyor. Bozuk. Ya bu bozuk. Oğlum bu cidden bozuk. Ya gitmiyor. Arkadaşlar ben bir bunun sorununu çözeyim. Arkadaşlar geldim, bunu kaldırdım. E'ye basmamız gerekiyormuş da bu sürekli havaya iniyor. Bir dakika, ben bunun kafasını S ile aşağı. Tamam. Şöyle bir alalım. Bir dakika, S hangisi oluyor abi? Ben radyo açtım yanlışlıkla. Abi ben şu an geziyorum da S'yi bulamadım. Heh, buldum buldum, tamam. Tamam. Heh, şimdi buna bir skin çeki düzen vermeye gidelim.
Hemen şurayı... Aa, yanlış yere gidiyormuşum ya. Abi şu an çok iyi be. Falcon'la. G ile de şey veriyor arkadaşlar. Aşağıya füze bırakıyor. Piu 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 diye. Yüksel yüksel yüksel, irtifa kaybediyoruz. Evet. Şimdi ben bunu buraya nasıl indireceğim? Dolaşıp geleceğim sanırım. Şöyle. Muhteşem. Abi dey şuraya artık. Ya bir dey. Değmedi dur. Aa! Kulağınız kanadıysa üzgünüm. Bir dakika, şöyle uzaktan gelip ineceğim buraya. Olmadı olmadı. Tekrar dön, tekrar dön, tekrar dön. Hadi, umarım çok geç olmamıştır. Ah, sonunda tamam. Skin. Purple Zebra. Güzel. Ama uygun değil. Streli'nin bayağı güzel oldu. Frosty. Kanka bir gitmesen. Aşağı iniyor da. Plazma muhteşem. Streli'nin ve... Aa, bu toksikmiş, Pinkly. Birthday. Blue. Alfred. Neymiş o arkadaşlar? Neyse ben şuradan en üstteyim. En üste çık. Abi benimki aşağı kayıyor ya. Neyse. Strelin güzel oldu aslında ama ya şimdilik plazmada kalsın. Window color. Color ne ya? Color. Bende kırmızı varmış zaten. Her skin kabul etmedi de. Tamam. Şimdi gidebiliriz. Harika. Falcon'umuzda. Aha gemi bakın. Aa, bu gemi gidiyormuş. Şimdi hemen ilk önce bakın abi, hızı muhteşem. İlk olarak hızı benim dikkatimi çekti. Hızı çok iyi. Ortalama bir haritadan ilk haritanın bir yerinden bir yere 17 saniyede gidiyor. Bence gayet iyi 17 saniye. Şurada. Kanka dur bir dakika, uçak sürüyoruz. Şimdi uçağımızla geldik. Buradan bir piramit soymadan olmaz tabii ki de. Para kalmadı ya. 1350. Neyse ben para kasma bugünü bildiğim için hemen kasarım. Ha, bu arada arkadaşlar şu piramidi soyayım, size bir hapishanede bir şey göstereceğim. Sizin işinize bayağı yarayacak. Yani uçağı veya helikopteri olmayanlar için.
Ben bir kere burada bir adam vardı. O adam beni engellemişti. Abi bu ne ya? Aa! Çok korktum. Geç geç geç. Uza uza uza. Go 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 go. Let's go let's go let's go. Dönüş. Tamam. Bunu da atlattık. Bunu da atlattık ve piramite geldik. Evet, şimdi hemen ilk olarak şu sandığı soyalım. Sandık sandık. 1, 2, 3, 4. Evet, aldım. Onu patlıyor diyorlar, ölüyorsunuz diyorlar. Bilmiyorum. Ben de 7 kez eğilip 7 kez eğiliyorum, sonra tekrar kalkıyorum. Öylece patlama riskinden kurtuluyorum. Büyük ihtimalle yok öyle bir şey ama ben patlamasından korkuyorum yani. Hiç ölmeye de gerek yok. Şimdi buradan çıktıktan sonra bir Falcon'umuzu spamlarız. Bir gezeriz. Tamam. Şimdi geri gidelim. Şu an ben ölmezsem her türlü rank atladım arkadaşlar. Çünkü laser gun'ı aldığınız gibi size 2500 XP veriyor. Bedavadan. Yani 2500 XP'yi kim istemez? Bunu bana bir söyleyin. Tamam, buradan da kaçtık. Tabii ölürsem bayağı kötü olacak. Şimdi buradan gel. Aha, bitti şansa. Tamam. Kapandı. Tamam, Falcon'umuzu spamladık. Üf, abi bayağı şekil ya. Ben buna daha skin satın alacağım. Şu an bir para kasacağım bir. Bir. Bu arada E'ye basmanız gerekiyor bir kere güç vermek için. Ben unutmuşum onu. Şimdi bir yüksel yüksel yüksel. Zaten bayağı hızlıyız. Bir de kendisi otomatik gidiyor. Bakın şu an ben bıraktım. Şu an klavyeye falan hiçbir şey dokunmuyorum. Kendisi otomatik gidiyor arkadaşlar. Bu özelliği çok iyi. Artık onu da denize attık. What? Ne oldu? Ne oldu abi ya? Üf. Şuradan bir laser gun'ı da alırız. Ondan sonra biraz yargı dağıtırız. Falcon'la falan. Sonra da videoyu bitiririz. Bir uzun oldu video.
Bakın ben atladım. Bir de zaten şeyle atacağım. Şu anahtarla gidip.
Так как я их утоплю, будто котяшек. Ты понял, сын с вышкой
Kısa yol olduğu için burada ATV spamlayacağım ben. Müzik telifli olabilir. Müziği duymayın. Lütfen müziği duymayın. Abi tekerimi patlatmış. Ne yapıyorsun? Gel gel gel. Gel. Madem patlatacaksın gel bununkini patlat yiyorsa. Ne oldu, bulamadım mı patlatacak teker? E'ye bastım. Ya E. Ara sıra çalışmıyor böyle. Çok sinir edici bir şey. Ben şu oyunun müziklerini en iyisi bir kısayım. Şuradan. Yoksa telif yiyebiliriz. Ya abi bakın. Ya. Hadi artık. Ya güç verdik. Güç verdik abi. Bu ne? Ben en iyisi gideceğim. Yürüyerek gideceğim. Daha hızlı giderdim. Şimdi oyunun seslerini tekrar açabiliriz. Ya Falcon spamlıyor yanlışlıkla. ATV. Şu anahtarcının nerede olduğundan pek emin değilim de. Şuradan düz. Düz. Buradan sola döndük. Heh. Geçtim ya. Şu parklarda ne geziyorsa. Burası sanırım tavuk yeri. Buradan atlayalım. Oh, şuradan da paracıklar paracıklar. 500. Düşünsene 600 tane bundan veriyormuş. Mucuk para. Mucuk para. Şunu bir şey yapalım hemen. Şu kasayı da bir kıralım. 10.000 paramız var. Gayet kötü. Açıl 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 açıl. Laser gun vakti. Bakın 2500 XP'yi verdi bile. Direkt aldığımız için. Heh, şimdi Falcon'umuzu bir spamlayalım da. Daha demin niye çalışmadı anlamadım. Heh, şimdi çalıştı.
Yüksel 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 yüksel. Şimdi ne yapalım? Heh, gemi var. Gemiyi soyalım bir. Gemiyi soyduktan sonra da videoyu bitiririz artık. Tam olarak üstüne. Ha, taktik budur. Açıkmış zaten. 2, 3. Ben laser gun'ı açıkçası şey için almadım. Silah olsun diye almadım. XP için aldım. Çünkü 2500 XP gayet güzel. Buradan da küçük bir ATV spamlarız hemen. Dal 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 dal. Küçük bir ATV. Falcon'u aldım ya, ben artık full araçlara kasacağım. Çünkü bu hesabı maxlamak istiyorum. Gayet zor ama yapabildiğimiz kadar. Şimdi bütün araçları kasacağım yani. Neyse, beni izledi... Karpuz maske. Evet, unutmuşum. Karpuz maskem gelmiş. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Daha fazla bu tür Roblox Mad City videolarının gelmesini istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Görüşmek